Dostlar merhabalar, ben Erkan Önler. Kendi kendine ön hazırlık kitabımızın içeriğinde neler var? Gelin birlikte bir göz atalım arkadaşlar. Öncelikle bu kitabımız kimin için? Bu kitabımız Y D S, YÖKdil, Y D T, Y K S Dil gibi sınavlara hazırlanmak isteyen fakat İngilizce e, düzeyi sıfır olanları bu sınavlara hazırlanabilir hale getirmek için tasarlanmış olan, bu amaçla yazılmış olan, bu amaca hizmet eden bir kitap arkadaşlar. Böylelikle buradaki öğreneceğimiz konuları sınav mantığında sizi en hızlı şekilde sınava hazırlanabilir hale e, getirecek şekilde konuları ele aldığımızı belirtmek istiyoruz. Yani genel İngilizce mantığında konular ele alınmış durumda değil arkadaşlar bu kitabımızda. Bu kitaptaki temel hedefimiz sizi bu sınavlara hazırlanabilir pozisyona getirmek eğer İngilizce seviyeniz sıfır ise. Evet, kitabımız gramer bölümü, kelime bölümü ve okuma bölümü olmak üzere üç tane bölümden oluşuyor arkadaşlar. Gramer bölümünde ön hazırlık için bilmeniz gereken, temel seviyede en azından aşina olmanız gereken konularımız sizlere öğretiliyor sınav mantığı açısından. Ve yine ikinci bölümde bu sınavlarla ilgili bilmeniz gereken temel e, kelimelere yer veriliyor. Ve aynı zamanda e, sizleri bu sınavların en önemli alanlarından biri olan okuma ile ilgili olarak üçüncü bölümümüzde bir ön hazırlık yaptırıyor arkadaşlar. Evet, kitabımızın içeriğine şöyle bir e, girelim. Birinci bölümde gramer bölümümüz var demiştik. Evet, bu kitabımız video anlatımlı. Yani video anlatımları olmazsa sadece kitap çok yavan kalır arkadaşlar. E, veya e, sadece video anlatımlarına bakarsanız yine e, yavan kalır eğitim. İkisini birlikte düşünmemiz gerekiyor. E, peki videolara nasıl ulaşacaksınız? Kitabımızı satın aldığınızda kitabımızın ön sözünde size videolara nasıl ulaşacağınız anlatılıyor arkadaşlar. İnternet üzerinden dinlemiş olacaksınız videoları. Ve videoları dinledikten sonra zaten size kitabımız yönlendirme yapıyor. Videoları dinledikten sonra video dersleri, kitapta bulunan alıştırmaları çöze çöze ilerleyeceksiniz. Değerli dostlar, kitabın e, mantalitesi bu şekilde. Gramer bölümü özellikle bu tarzda video derslerden oluşuyor arkadaşlar. Kalan bölümler kitap üzerinde çalışılabilecek tarzda bölümler. Evet, e, ikinci bölümde kelime çalışmalarımız var. Kelime çalışmaları ile ilgili olarak temel kelimelerin e, birçok tense yapısında kullanımına örnekler var e, arkadaşlar. Böylelikle bu kelimelerin e, o anda bilmeniz gereken tense yapılarında e, sizler için çok daha kalıcı olması için buradaki örnekler ve Türkçe açıklamaları veriliyor arkadaşlar.
Evet, e, kelime bölümümüzde de aynen bu şekilde ilerliyor. Sonrasında okuma bölümümüz var. Bunlar bölümler içerisinden çeşitli sayfalardan örnekler. Okuma bölümümüzde de okuma yapıyorsunuz ve aynı zamanda çevirmeye çalışıyorsunuz ve sonra çevirinizi buradaki çevirilerden kontrol ediyorsunuz arkadaşlar. Bu kitabı bitirince artık Y D S, YÖKDİL, Y D T gibi sınavlara hazırlanabilir hale, e, gelmeniz hedefleniyor değerli dostlar diyoruz ve bu kitabımızda satın alan tüm dostlarımızın en üst seviyede kitabımızdan faydalanmaları temennisiyle.